Selamun aleyküm.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Umarım iyisinizdir.
Elhamdülillah biz de iyiyiz.
Ee, aynen.
Böyle yürüyoruz.
Dedik bugün dışarı bir çıkalım. Ee, tabii Berrinlerle bir günaydın <laughs> telefon görüşmesi yaptık. Evdelermiş herhalde onlar da. Ee, dün bir kaza geçirmişler. Daha doğrusu Yüksel kaza geçirmiş.
Evet.
Doğru mu?
Bir geçmiş olsuna gidiyoruz.
Dedik geçmiş olsuna bir gidelim dedik.
Ya ufak maddi hasarlı bir kaza. Hani Allah'tan kendilerinin kendisinde de bir şey yok.
Ya Allah, aynen Allah beterinden korusun gerçekten.
Öyle amin.
Yani daha kötüsü de olabilirdi.
Olabilirdi. Ya bir yerden kurtarayım derken bir taraftan şey yapmış.
Aynen.
E sanırım herhalde yolda sıkıştırmışlar herhalde ki.
Tam net bilmiyorum tam olarak da aynen.
Yani şimdi
Öğreniriz onu da. Ege Bey'imiz arkadaşlarıyla
bir o ya bugün tabii ki.
<laughs> izin günü olunca tatil.
Aynen. Yani hemen o da ben sizin yanına sonra gelirim işi bitince gibi.
Aynen, e, ister istemez Derinsu ile iyi anlaşıyorlar. Zaten onlar illaki bir telefonlaşmışlardır.
Tabii ki.
Konuşmuşlardır. İşi bittikten sonra eğer biz eve geçmemiş olursak o da <laughs> aynen biz de bindik otobüse.
Teşrif edecek yanımıza.
Ya havada o kadar çok sıcak ki.
Hayır. Bu tarafta yağmur yağmış. Bizim orada tek damla düşmeyin.
Aynen aynen ya, ama şey bir yağmur var yani illaki yağacak da.
Normalde bugün sağanak yağış gösteriyor ama ne kadar
Ama çok sıcak, yağmur sıcağı var kesin ki harbiden bayağı bir otobüste daral geldi.
ya bu hav
Ceketi falan çıkarttım ama
havalar bir şey yani şu ara bir
tuhaf. Yani yaz şey ne derler ona, kış görmeden yaz gelecek gibi gözüküyor. Ama bilmiyorum yani şu kuraklıkta yani had safhada artık.
inşallah. Yani artık ya doğru düzgün bu sene kış olmadı yani kar yağmadı, şey olmadı. Yani biliyorsun ki yani barajları dolduran kar suyudur yani yağmur pek etkisi olmuyormuş yani.
Aynen. Yok ya, doğrusu kar da görmediler yani, kar gören yerler.
Evet bu sene pek kar da olmadı yani kar da yağmadı.
Aman aman bir kar görülmedi yani.
Doğru, doğru düzgün kış olmadı yani.
Antalya'da biraz, aynen Antalya'da biraz yağmur yağdı ama şey aman aman bir yağmur görmedik yani.
Değil tabii canım. E, tabii ki eski o eski bildiğimiz yağmurlar yok yani.
Yok. Antalya'nın normalde yağmuru meşhurdur.
Hakkımızda hayırlısı.
Aynen, her konuda her konuda her zaman duamızı ediyoruz. Yağmur olsun, kaza bela olsun.
Olmasın.
Ya şey hayır. Hani o onlar için yani olmasın tabii canım.
Yani.
Hani olsun derken şey anlamında olsun.
Ne anlamında? O, olmasın diyecek.
Ya üf, diyemedim.
Ha.
Ki öyle diyecektim kesin diyemedim. Belki ağzım dilim sür, sürçtü.
He. <coughs> Allah, Allah afetlerden korusun. Her türlü musibetten tüm halkımızı, tüm müminlerimizi korusun ya Rabbi.
Amin inşallah. Ben bu arada kahküllerimi kısalttım bir ara. Çok kısaltmışım herhalde. Sinir oldum sabah sabah var ya. Toplarım birazdan ben bunları. Az kaldı.
Yani.
Ay.
Ne oldu? Yoruldun herhalde.
Ya gülüm daralıyorum ben. Nefesim nefes. Bu sıkıntı bu ilaçlarla alakalı bir şey herhalde de.
Olabilir.
Şu ilaçlar bitsin, kontrollerime gittiğimde söyleyeceğim zaten. Yani bilmiyorum. Bu benim nefes daralmalarım ne alaka?
Söyle bakalım.
Kolesterol kolesterol diyorlar. Kolesterol ilacı kullanıyorum ama hala da bu nefes şeylerim ister istemez biraz yürüyorum.
Güzel.
Hani yürüyeyim diyorum, şey yapıyorum ama az bir mesafede bile artık
Şey yapıyor ya.
hayırlısı dediğimiz gibi.
Merhabalar. Evimize, hanemize, yeni videomuza hoş geldiniz. Siz, Sezgin abim ve Gülizar Hanım, siz de hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk.
Rica ederiz.
Ah.
Günaydınlar, iyi pazarlar. <laughs>
Evet, bugün hafta sonu evdeyiz. Bayağıdır da e, görüşmüyorduk. Aslında bayağı da olmadı. Gene çok da düzgün bir şey olmadı.
Yok be.
Olmadı canım. Birkaç gün önce siz bize geldi.
Bir hafta belki.
Biz de
Ha, ben size geldiğimiz günü unuttum şimdi bak.
evet.
Onun öncesinde şey, Cemile ablalar, Yasemin ablalar
Onlar geldi.
Aynen.
varken görüşmüştük.
Gene görüştük ya.
Tamam. En son geldiğimizi şey <laughs> İadeyi
Ha. Biz de ziyade neydi? İade,
İade ziyaret.
ziyaret.
iade, iade ziyaret ettik.
Artı derin su.
Artı
Derin su gel anneciğim. <laughs> Derin su saçlarını boyadı.
o derin sular kapıdan gelip hoş geldin de hoş geldin de Ege nerede?
Derin su. <laughs> Çok güzel olmuşsun. <laughs>
Evet, Ege nerede?
Alp, bizim bir de Alperen var. Ee, şeyin kardeşim.
Benim kız kardeşimin oğlu.
Yeni.
Daha hiç hoş geldin demez aynısı gibi. Ege nerede?
Ege nerede?
Hay arkadaş dedim ya bir hoş geldin diyeyim ben <laughs> önce.
Şu kenarlarını siledim kızım.
Yok derin su.
Sileceğim şimdi aseton kaldı.
O boyadan sonra yıkasın, ondan sonra.
Kaşını da mı boyadın?
Evet, kaşındı.
Derin su renk değiştiriyor.
Evet, Pikoy Hanım gibi oldu.
Evet ama şu an o kadar içim gidiyor ki çünkü sarıyı çok seviyorum.
Ya boş ver kökü, sen de istediğin zaman boyatırsın, uzatırsın, şey yaparsın.
Ya haftaya da sarı yaparız.
Aynen.
Ha tamam, haftaya
Yani haftaya ha
Bir de araya kırmızı atarız.
Haftaya sarı mı?
haftaya sarı yapar, ondan sonra kel gezer.
<laughs>
Saçsız kalır.
<laughs>
Hasta olursun, geçmiyor suratın.
Aralara kırmızı atarız.
Hayır hayır.
Evet, kırmızı mı?
Ha, sarının sarı yapacaksın yani.
En aşağı bir ay geçmesi lazım. Sezgin.
Şey yapalım istersen, yeşil, mavi, e,
Yok hayır.
Hayır hayır, Galatasaray diyor.
kırmızı, mor.
Ha,
Sarı yaptık da aralara kırmızı
Ha.
kırmızı attık mı daha iyi olur.
atarız diyor.
Galatasaray.
Hatırlıyorum bir yere ben de attıydım ya, röfle yaptırdıydım ya Gülizar.
Derin sunun sonucu göreceğiz inşallah.
Ben var ya
Göreceğiz yakında.
Hep beraber.
bir hafta iki kere saçımı boyattıydım ha.
Çok yakında.
Bir hafta içinde iki kere.
Ya.
Bir röfle yap hatırlıyor musun?
Ben ayda bir boya diyorum ben.
Nasıl kafa?
Ben kısa hemen tutuyor. Bir elinde boyuyor, bir elinde.
Küllü gri yakışıyor abi.
Biz Gül'le tanıştığımızda ben kafa sapsarıydı.
Hiç boyatmıyorum.
Aa,
Free takılıyorum <laughs> rahat.
aynen ben de
Boyayla dip gelmiş, kökü gelmiş, ucu gelmiş. Yok yani bende.
<laughs> yok değil mi? Aynen.
Sar, sarıydı ben ilk tanıştığımızda Gül'le saçları.
Evet.
Babamın yanına git, babam çağırdı. İşte gittim ama şeye berbere gittim. Bir kutu jöleyi aldım. Kafaya sürüp kazık gibi saçlar için parlak olunca sarılıklar belli olmuyor.
Islak jöle olunca bir de ha.
<laughs> Babam bir görseydi beni o halde.
Sarıydı evet. Saçlar eski resimde de var.
Aynen.
Hmm, sapsarı.
İşte bir heves.
He bizim işte o zamanlar öyleydi. Ya bizim o dönemde herkes röfle yaptırıyorduk yani.
Gençlik başka.
Doğan olsun, Kenan olsun, ben, Gökhan.
Ha.
Hani oteldeydik hep, hep saçlar röfle.
E o zaman da erkekler evet sarıya çok boyatıyordu. Şimdi o kadar çok yok da.
Oksijen yok ya bizim zamanımızda.
Yani açıyorlardı saçının rengini.
Şimdi ha, şimdi
Ya röfle
Şöyle
şey ya
de yapan vardı ha.
uçlarını hep.
eskiden gene iyiydi sarıydı yani kurban olayım ya biz gene sarı yapıyorduk. Ya şimdi ya bazı genç erkekleri görün böyle kafası mor, kırmızı.
Sen, sen kaç yıl geçti aradan?
Zaman değişti.
Yani böyle
Zaman değişti.
Bizim zamanımızda boya işi olmazdı. E, okula giderken bu tentir diyot veya oksijen su.
oksijen su yapardık biz.
Ha? Biz de yapardık.
Oksijenli suyu açarsın.
Dök, ıslat.
Papatya.
E, Şu, şuradan biraz uzatırdık sadece buradan bir tanesini.
He.
Bir tutam orayı boyardık. O olurdu sadece.
Biz ben şey yapıyordum, ıslatıyordum böyle, araya sürüyordum böyle, dalga dalga aralarda sararıyordu. <laughs> Eskiden gene iyiydi.
Eski ya.
Evet.
Ke- Kendi imkanlarını yaratıyordu.
Eski güzeldi yani. Yani.
Her şey gençlikte güzel.
E tabii canım.
Belki on sene sonra da bu zamanki şeyler güzel olacak.
Aynen.
Yani her yaşın kendine göre güzelliği var.
Şey, ne derler ona?
Tabii.
Şey aranıyor.
Tabii
Aranıyor.
Geçmiş aranıyor. Yani geçmişte daha mı iyiydik diyorsun.
Bir şekilde aranıyor.
Şu anda hani onları biz kınıyoruz. Hani belki aa böyle çok absürt geliyor. Ama zaman belli bir müddet geçtikten sonra bu zaman aa o zamanlarda bak iyiymiş diyoruz.
Aynen.
Yani.
Aynen ama zaten her yaşın şeyi var.
Ya işte her yaşın şeyi var.
Hanım bir kahve yap da içelim.
Ama
Peki tamam.
Neyse Yüksel bu arada geçmiş olsun. Kaza nasıl oldu?
Teşekkür ederim. Ya kaza derisi bir arkadaşına bırakıyorduk. Gelirken.
soldan kaçarken sağa mı vurdu? Sağa kaçarken sola mı vurdu?
Ya yanıma aynı yanında girdik aslında yola. Ben onu kurtarayım derken ona hafifçe dokundum. Onu kurtarayım derken o öne gitti. Ben toparlayamadım.
He.
Kenarda duvarlara vurdum.
Gelmiş geçmiş olsun ya. Allah beterinden saklasın.
Amin amin. Belli bir sadakamız varmış.
Aynen.
Aynen. Sen bir çikolata, bir lokum bir şey dağıt.
Evet, evet dağıtmamız gerekir. Birkaç defa böyle ufak ufak e, bayağı bir kaza geçirdim. O kadar dikkatli olmamıza rağmen.
Ya Allah Allah beterinden saklasın.
Allah beterinden korusun gerçekten.
İş aracıyla yaptık, motorla yaptık, arabamız yandı. Bunu bununla da ikinci yapışım. Oluyor. Hayat içinde hepsi var.
Ya var tabii canım ama Allah daha kötüsünden korusun hepsini.
Canımıza gelmesin onlar gelir geçer.
Aynen.
Aynen cana gelecek olan mala gelsin diyorsun da ama insan bir yandan da korkuyor yani
Aynen.
Korkuyor.
düşünsene.
E tabii canım.
Ben tedirgin oldum şimdi yani. Sanki e, dün e, Berlin'e bir yere gittik. Biri sanki üzerimize gelecek gibi, vuracak gibi hep o tedirginliği yaşıyorum.
Ya ben Ankara Ankara'da
Belli bir süre kullanmamayı düşünüyorum.
Paniklemişsindir.
Ankara'dan geliyordum akşam gece böyle arabayla kışın.
O kadar güzel bir manzara var ki böyle dolunay. Bir de kar yağıyor böyle hafiften. Dedim kurban olduğum dedim yani ne güzel dedim bir şey böyle görüntü. Maşallah arabayı buza bir kaptırdım ben yolda. Araba böyle dönüyor yol ortasında gidiyor yani. Bir taraf uçurum bir taraf da tamamen arabayı bıraktım artık. Ama böyle nasıl geçiyor? Böyle gözümün önünden Gülizar geçiyor. Ege geçiyor.
Çocuk işte sevdiklerini hep geçer.
O geçiyor. Bu ge ama dönüyorum böyle yolun ortasında. Araba sonra topladı kendisini bıraktım ondan sonra.
Bir yumuşak
İndim bir karla yüzümü yıkadım. Dedim
Bize bir Ankara'dan gelirken nasıl kar yağıyordu böyle.
Evet.
İlk defa karda sürüyorum araç ama çok aşırı derece yağıyor. Bütçe kadar kar vardı Ankara'da.
yirmi ile gidiyorduk.
yirmi ile gidiyorduk. E, yolda petrol vardı. Sapalım kar dinmesini bekledim diyorduk. Sapamıyorduk karda.
giremedim.
Devam.
Aynen.
Neyse.
Ne oldu Ece?
Ben hemen bir kahve suyu e, şuradan.
Ecrin.
Kahvemizi içelim.
Ecrin'e günaydın diyeceğime iyi akşamlar dedim.
<laughs> Hayır.
Sonra pardon ne iyi akşamları?
Ben de
Sonra diyorum ki günaydın. Sonra da onu tünaydın demem lazımdı. Yani iyi akşamlarsa günaydın daha makbul değil mi Ecrin?
hayır.
O da doğru diyor.
Ben de içeri girerken dedi ki dayı hoş geldin. Hoş bulduk dayım dedim. Ben nerede millet dedi ki ablam saçını boyarım, abi saçını boyuyor.
<laughs> Millet var ya ya tersinden kalkmış.
Ne yapıyoruz? Çiğ köfte yapıyoruz.
Aynen.
Kısırlık bulgur aldık. Esmer zaten genelde kullanmıyordum ben ama çiğ köfte yapmak için esmer köftelik bulgur aldık. beş su bardağı burada bulgur var. üç su bardağı sıcak suyla ıslattık. Birazcık işin açıkçası kolayına kaçtık e, diyebilirim. <laughs> Yok.
Ege geç kaldı.
Evet.
Ege biraz geç kaldı. Onun haricinde bir su bardağı isotumuz var. Bir yemek kaşığı kadar pul biberimiz, incecik doğranmış soğanımız, e, dört yemek kaşığı salçamız var. üç yemek kaşığı kırmızı toz biber, bir de e, bir su bardağı kadar da sıvı yağımız var.
Aa.
Malzemelerimizi karıştıralım.
Hadi eldiven verin.
Eldiven verin.
Hepimiz girmeyelim. Ben girmeyeceğim.
Şimdi yorulursak artık.
Karıştırma işine.
Tamam yorul öyle yapalım.
Çok mu uzun sürecek yoğrulması?
Derin suda çiğ köfteyi hiç sevmez.
Eskiden çok seviyordu.
Eskiden seviyordu.
Allah Allah.
Ha, sonra.
Eskiden seviyordu. Bir ke bir, birkaç kez yedim sadece. Onu da hani böyle yeni çıkan Doritos'lular ol- oluyor ya onlardan
Hmm.
<laughs> Şey,
yemiştim. Onun dışında hiç böyle sade yemedim.
Ecrin çok sever bizim.
Ecrin çok cips hatırına diyelim biz onu
Yok.
Evet, cips sadesini birkaç kez yemiştim.
artık.
O da sadesini sevmedim.
Yani.
Çiğ köfte candır. Güzeldir.
Neyse bundan da yersin artık.
El
Hı?
Ben bizim ben neyse bir ara alayım da bizim şeyden yaptırdığımız bizim Cengiz'in yaptırdığı yaptığı kendi çünkü kendi yapıyor.
yapımı. Gazipaşa zeytinyağı
Çok lezzetli ya.
Hmm. Ya bunu Antepliler de çok güzel yapıyor.
Antep, Urfa, Adıyaman.
Adıyaman.
Aynen Urfalılar da.
Yöre yöre değişiyor. Çok güzel yapanlar var evet.
En güzeli Komela'nınki.
Aa evet.
Sıfırdan bir markaya.
Ben şeyi...
Yani biz
Valla bizim Cengiz'in yaptığı daha güzel. Hepsinden.
Valla bir gün yaptıralım.
anneciğim tuz şuradan.
Yaptıralım öyle bir, bir kilo iki kilo yaptırayım böyle. Gömeriz hep beraber.
Berrinlerle birlikte aynen.
Yerli malı zamanı okulda da yoğuruyorlar çocuklar.
E, Ege teneffüse öğle arasında yoğuruyorlarmış okulda.
Bölüm derslerinde, hayır öğle arasında değil, bölüm dersinde bir saat izin alıyorlar.
He.
Bir saat
Annem tuz at.
Ha.
oturup derste yapıyorlar.
Ne kadar atayım?
He.
Öğretmenlere de ikram ediyorlar.
Ne kadar atayım?
At bakalım ondan üç tane.
Şöyle serpe serpe.
Aynen. Şimdi biz bunu <laughs>
Tavana yapıştıracaksın Berrin Usta.
Ev sahibinden korkuyorum ben.
Ha.
tavan ev <laughs> olmaz.
<laughs>
İzliyorsa bizi. <laughs>
<laughs> Ama şey nasıl anlayacağız olduğunu?
Bizi çıkarması daha kolay olur.
Yeter tamam.
Biz ev sahibi biliyor bizi.
Biz mi? Ee, bilmiyorum artık.
Delil olarak.
Biz de yapıştırmadan şey yaparız ya.
Yine de bir
Eleriz.
Tepsiyi tavana koyarız, oraya yapıştırırız.
ufak şey atarız.
Aynen. Şimdi biz soğanları e, elimizde öldüresiye kadar, artık pişiresiye kadar yoğuracağız.
Aynen.
Diğer türlü bulguru ıslattık biraz. Yoksa e, bilek lazım. Çiğ köfte yoğurmak için.
Bilmiyorum. Gel şöyle
Hak ettiysen.
Çiğ köftemiz hazır.
Hazır.
Bunların hiçbirisi bana yardım etmedi. Ben kendim yoğurdum hepsini.
Aşk olsun.
E, ne yardım ettik ya, arada geldik tadına baktık.
<laughs> Yani.
<laughs> Yani <laughs> arada geldik tadına baktık.
Evet. O kadar basit.
Tadım da önemli.
O bile yardım.
Aynen. Tepsiyi hiç değiştirmedim. Marulu buraya koydum. Lavaşlarımız da var. E, Derinsu lavaşı kalın almış, bilememiş.
Kebap usulü.
E, kebap usulü. Biz de <laughs> şey gibi, Adana dürüm gibi yiyeceğiz artık onun üstüne.
Çekeceğiz.
<laughs> Şey yapacağız. Nar ekşisi limonla beraber.
Hadi dayı başla sen dayı. Başla sen dayı.
Öyle değil.
Ve Ecrin sabırsızlıkla bekliyor zaten.
Başla başla.
<laughs> Gözlere bak.
Okey, bak gözü.
Başla.
Başla hadi anneciğim.
Afiyet olsun.
Sen başla.
Hadi afiyet olsun.
Göm sen. Tabağa ne gerek?
Nasıl olmuş anne?
Tabağa gerek yok ya.
Tabağı bunlar için.
Ha.
Ecrin.
Hı.
Hmm.
Dur bekle, o süper o.
Anne ya, sen koysana.
Süper.
Harika olmuş.
Bu arada Derin Su'nun saçları
Evet, böyle oldu.
çok güzel oldu.
Ahenkle dans ediyor.
Derin Su pek şey yapmasa da.
Ben düzleştirmedim daha. Çekin böyle.
Hayır, hayır, yapacağız yapacağız.
Çekin, çekin.
Ya evet. <laughs> Açığını yakalıyoruz Derin Su senin.
Evet, çekin.
<laughs>
Şey, e, düştü yere.
Düştü yere.
Onları topla.
Mars kaçtı bu tarafa gene.
Aynen. E hadi afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun.
Nar ekşisi limon istiyor musun?
O yer o yer.
Derin su yemez de. Ondan.
Bir tane tabak.
Beklenen yağmur Antalya'da yağmaya başladı. Gök gürlemeye başladı ve artı hava soğudu. Yani yağsın artık. Su lazım. Her yer bayağıdır yağmaya başladı. Artık yağsın diyoruz ki Kaç gündür sıklat sıklat. Hava bayağı bir basıktı artık. Sıkıcı bir hava vardı. Artık biraz rahatlar inşallah. Bereket olsun, bereket yağıyor diyelim.
Anne oğul kavgası yaşıyoruz şu anda. Annesi oğlunu seviyor.
Oraya dokunma, buraya dokunma.
O da anne elleme bunu diyor. Bak. <laughs> Yorum yok.
Önce elli kere ödeme öpen adam şimdi dokunma, etme, gıdıklanıyorum anne, huylanıyorum anne.
Büyüdüler, büyüdüler o yüzden.
Evet.
Ee, büyüyünce öyle oluyor. Ecrin de bu arada masa sihirbazlık yapıyor. Bak. <laughs> Eline şöyle ince bir tane beyaz ip bağladı Ecrin. Ucuna da ıslak mendil bağlamış. Bak bak. <laughs> Sihirbazlıklar. Ecrin'den böyle ilginç ilginç e, numaralar
Numaralı.
Üstüne beyaz giyseydim ip görünmezdi ama siyah giydiğim için böyle tuttuğumda ip çok belli oldu.
evde hep yapar.
Koptu.
Ha, koptu.
<laughs>
Göz göz kaldı.
Ya da misine bağlayacaksın anneciğim buraya.
Aa, misine bağlıyım.
Misine ama evde misine mi?
E şimdi oturup onunla mı uğraşacağım?
Ama evde misinemiz yok ki.
Var.
Nerede var? Var mı odanızda? Babanın oltaları takımında vardı. O da arabada diye biliyorum ben.
Misine dediği şeyden bahsediyorum. Bir kolye yapıyordu ya bir ara.
Ha tamam doğru. İşte o gözükmez.
Var ya.
Evet bakayım ama o da beyaz gibi. Ay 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 ay.
Şey, lastik değil mi?
Düştü.
Oo.
Bunlar işte bileklik, kolye, e, Ecrin yapıyor hep.
Bileklik lastikleri ha.
Gerçi o boncuklardan kalmadı, bitti herhalde. Hepsini yaptı.
Var da çok karışık var. Hepsinde nazar eser var.
E, rengarenk yap.
Değişik değişik yap.
Öyle
Yani.
Ortaya karışık.
de olur.
Tamam.
Şöyle kolye ipimiz var burada. Bu beyaz annem, bu da gözükür.
Bir şey olmaz.
İnce şeffaf misineler var ya.
Aynen.
Boya.
Onlardan yapacağım.
Evet.
Biz bugün ne yaptık?
Boyarsan da çok
Derin suyla saçlarımızı düzleştirdik.
Evet.
Bakım yaptık.
Keratin.
Bakın keratin yaptılar.
Aynen.
Bütün gün e, boyaydı, keratindi, kurutmaydı, düzleştirmeydi derken
Derin su beni gaza getirdi. Hadi sen de yap. Hadi.
Ha aynen sen de yap.
<laughs> Hadi. <laughs> İkimiz birlikte aradan çıktık.
iyi oldu, iyi.
İyi oldu. Ellerine sağlık.
Güzel oldu.
Afiyet olsun. <laughs>
<laughs> Afiyet olsun diyeceğim.
<laughs> Espri yerini bulmayacaktı.
Ben de böyle yemekle alakası olmasa bile Ege bir şey söyler. Anne teşekkür ederim. Afiyet olsun derim. Anne yiyecek bir şey değil ki bu der. Afiyet olsun der, gene geçerim.
Evet. Ama o hasta olacak. Bak gözleri falan kızardı Gülizar.
Evet.
Öksürüyor da.
Biliyorum.
Sulandı da gözleri.
Kendi de farkında. Dudakları pespembe oldu mu Ege'nin başlıyor hastalığı.
Evet. Doğru. Ruj sürmüşsün gibi olmuş Ege.
Evet.
Baksana dudaklara.
Ege öyle. Küçüklüğünden bilirim ben onu. Dudakları kızarmaya başladı mı diyorum ki bu hasta olacak.
Bizim şeyde. Ecrin de öyledir.
Direkt oradan bilirim ben, belli.
Hı hı.
Daha yeni atlattık ama.
O da istiyor. O da ona da ver. İp ver ona.
Nasıl bakıyoruz?
Ya onu bile görüyor şey ipi.
Hı.
Nasıl takip ediyor.
Görüyor görüyor, takip ediyor zaten.
Bak.
Bak şimdi atlayacak oraya.
Fırsat kolluyor.
Evet.
Evet. Hepsi burada özür. Az kalsın geldim şahittim ben.
Ne oldu?
Kendi aralarında anlaşıyorlar.
Arkadan girip diyor Mars'ı korkutayım mı diyor.
He, yapmayın benim kızım öyle şeyler.
<laughs> En son ne biçim saldırdı.
Saldırıyor mu?
Şey,
Saldırı.
Çok korkmuştu ama.
ablamlar şurada oturuyor.
Ama beklemediği anda.
Daha sonra ben de bu koltukta
Evet evet, çok beklemedim.
Yani.
oturuyordum. Ee, ablam eliyle böyle böyle yapıyor işte Mars dolaşıyor.
Tıslamıştı bile. Hmm.
Arkadan şöyle korkutayım dedim, yere düştüm, çok komikti.
Yalnız senin ipi Mars alıyor anneciğim bak.
Makarayı.
Makarayı onu bir düşürürse.
Bugünlük bu kadar diyelim. Sürçülisan ettikse affola. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.